Peki sen Laz Ziya'dan yengeyi nasıl aldın?
<laughs> Sorma. Ben o zaman sigara kaçakçısıyım. Bir Laz düğününde Nesrin'i gördüm. Nasıl olmuşsa Laz Ziya kızlarını da getirmiş düğüne. Nesrin'e bizim Derya ile haber yolladım. Onu alacağım diye. O da beni beğenmiş. Gelsin beni alsın. Bir ömür dizinin dibinde otururum demiş. Tabii serde delikanlılık var. Ne kadar adam varsa yapma etme dedi. Laz Ziya'nın kızı diye. Dinler miyim? Çektim lacileri, düştüm yola. Dikildim karşısına. Önce bir üstüme başıma baktı. Lafa girdim Allah'ın emri peygamberin kavli diye. Lafımı kesti. Usulüne göre gel bakarız dedi.
İyi çekip vurmamış seni.
Babamla bir ahbaplı olmasa çekip vururdu. Onu da geç. Baktı ki karşısına dikilen kendinden de deli. Verdi kızı, rahat erdi.